Merhabalar, Koşar Muhasebe kanalında yeni bir e, bilgilendirme konusuyla birlikteyiz. Bugünkü konumuz kira gelirlerinin beyanı. Kira gelirin tanımı. Kişiler sahip olduğu konut, işyeri, arsa, arazi, motorlu araç ve hakların kiraya verilmesi sonucu elde edilen gelirler kira geliridir. Mal ve hakların sahipleri, mutasarrıfları, zilyetleri, irtifak ve intifa hakkı sahipleri veya kiracıları tarafından kiraya verilmesinden elde edilen gelirler kira geliridir. Kira gelirinde gelirin elde edilmesi tahsil esasına bağlanmıştır. Tahsil esası iki yöntemle oluyor. Nakden veya ayni nak tahsilat. Kira geliri hangi yıl elde edildiyse, tahsil edildiyse az önce bahsettiğimiz gibi o yılın e, beyannamesinde dikkate alınması lazım. Mesela iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş yılları kiraları iki bin yirmi beş yılında tahsil edildiyse o az önceki iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarının e, kira gelirleri de iki bin yirmi beş yılının beyannamesinde bildirilmesi gerekiyor. Kira bedelinin hiç olmaması veya düşük olması durumunda. Mesela gayrimenkulün bedelsiz olarak başkasının kullanımına bırakılması. Çoğu zaman yaşıyoruz değil mi? Anneler, babalar çocuklarına bazı barınma sorun şeylerini e, sunabilmek için evlerini e, bedelsiz olarak verebiliyorlar evlatları, yeni evlenecek çiftlere, çocuklarına verebiliyorlar. Ya da kirayı veren gayrimenkulün kira bedelinin emsal kira, kira bedelinden düşük olması durumu. Bina veya arazi için kira takdiri veya tespiti yapılmamış ise emsal kira bedeli bina veya arazinin emlak vergisi değerinin yüzde beşidir. Konut kira gelirinde istisna uygulaması. Binaların konut olarak kiraya verilmesinden bir takvim yılı içinde elde edilen hasılatın iki bin yirmi beş takvim yılı için istisna tutarı kırk yedi bin lirası gelir vergisinden istisna edilmiştir. Gayrimenkul sermaye iratlarında eğer ki ticari, zirai ve mesleki kazancını beyan etmek zorunda olanlar ya da iki bin yirmi dört yılında otuz üç bin lira, bu iki bin yirmi beş yılında kırk yedi bin lira oldu. Az önce bahsettiğim gibi. Beyanı gerekip gerekmediğine bakılmaksızın ayrı ayrı veya birlikte elde ettiği ücret, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı ve diğer kazanç iratlarının gayri safi tutarları toplamı Gelir Vergisi Kanunu yüz üçüncü maddesinde yazılı tarifenin üçüncü diliminde ücret gelir için yer alan tutarı iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz yetmiş bin liraydı ki bu iki bin yirmi beş yılında da değişmedi. Yine sekiz yüz yetmiş bin lira olarak uygulanıyor. Bu durumda kırk yedi bin liralık istisnadan yararlanamazlar. Ne diyor burada?
Yani siz diyor e, gayrimenkul sermaye iradı kira geliri elde edebilirsiniz. Ücret geliri elde edebilirsiniz. Menkul sermaye iradı faiz geliri elde edebilirsiniz. Bu gelirlerin kümülatif bir şekilde toplan, toplanması durumunda elde edilen gelir eğer ki sekiz yüz yetmiş bin lirayı aşıyorsa diyor, siz kırk yedi bin liralık istisnadan yararlanamazsınız diyor. Peki birden fazla konuta birden fazla ortak olması durumunda ne olacak? Bu konuttan elde edilen kira gelirlerinin vergilendirilmesinde iki bin yirmi beş yılındaki istisna tutarı kırk yedi bin lira istisna tutarı her bir ortak için ayrı ayrı uygulanacaktır. Kira gelirinin tespitinde indirilecek giderler. Kira gelirinin kaç tane tespiti var? İki tane. Gerçek gider, bir de götürü gider. Götürü gider de konutta mesela yüzde on beş uygulanıyor. Yani siz hiçbir belgeyi sunmuyorsunuz. Direkt elde ettiğiniz hasılattan, kira gelirinden yüzde on beş giderinizi düşüyorsunuz. Kalan kazanç üzerinden verginizi ödüyorsunuz. Peki gerçek gider yönteminde hangi gider kalemleri hasılattan indirilebiliyor? Kiraya veren tarafından ödenen aydınlatma, su, asansör giderleri, genel idare giderleri. Mesela konutun aidatı, iş yerinin aidatı, vergi, resim, harç ve benzeri. Kiraya verilen e, konut veya iş yeriyle ilgili sigorta primleri, tabii kiraya veren tarafından, veren tarafından yapılmış olması lazım. Çünkü kira gelirini elde eden taraf kiraya veren kişi. Gayrimenkul ile ilgili borçların borçlanma faizleri, konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün iktisap yılından itibaren beş yıl süreyle iktisap bedelinin yüzde beşi. Ee, az önce bahsetmedi, bahsetmeyi unuttum. E, götürü gider seçimi yöntemini seçen mükellefler iki yıl geçmedikçe gerçek gider yöntemine dönemiyorlar. E, gerçek gider yöntemini seçen mükellefler de gider yazdıkları kalemlere ilişkin belgeleri beş yıl ile süreyle saklamak zorundalar. Teşekkür ederiz.